Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle birlikte A yüz bir'de dokuz Temmuz iki bin yirmi Perşembe günü itibaren aktüel ürünlerde satışa geçen GoSmart Bluetooth kulaklığın kutu açılımını ve incelemesini yapacağız arkadaşlar. İlk başta kutunun tasarımına bakalım. Kutunun tasarımında şurada GoSmart yazıyor. Şurada e, Bluetooth kulaklığımızın resmi var. Burada kodu yazıyor, ismi yazıyor. Burada da yine aynı şey yazı daha var. Arkada kulaklığın başka diğer tarafından bir görüntüsü var ve burada Çin'de üretildi yazıyor ve burada ilginç bir şeyler yazıyor. Burada ithalatçı firması, adres, barkod ve yine markanın şeyi yazıyor. Adı yazıyor. Şimdi kutu açılımına geçiyoruz arkadaşlar. Bantı yoktu bunun. Direkt böyle açılıyor arkadaşlar. Böyle bir e, şeffaf bir jelatinin içinde koyulmuş arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi AirPods gibi bir tasarım var arkadaşlar. Güzel bir tasarım. E, tasarımına bakacak olursak beyaz bir rengi var. Arkasında yine özellikleri yazıyor. Burası, burası biraz çirkin durmuş. Burada da şey Lightning şarj girişi var. Evet, şimdi kutunun di- diğer içine bakacak olursak burada bir plastik koruması var. Bunu da çıkaralım. Burada Lightning bir kablo girişi, şarj kablosu. Bunu şarj aletimize takıyoruz. Buradan ise kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Burada e, Bluetooth kulaklığımızı nasıl kullanacağımızı hakkında daha net bilgilere ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Bir de bu bakalım kulaklıklara bakalım. Evet, kulaklıkların tasarımı yine AirPods'u andırıyor. Baya güzel bir tasarım var. Tasarım bakımından benim hoşuma gitti. Diğer kulaklıkta da aynı şeyler var. Ve buralarda böyle değişik ışıklandırmalar var. Bunları şimdi incelemesine daha detaylı şimdi geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise incelemesine geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kulaklığın kendisi var arkadaşlar. Böyle buradan ışıkları var gördüğünüz gibi. Tasarımı güzel. İçinde böyle AirPods benzeri bir kulaklık var arkadaşlar. Güzel bir kulaklık tasarımı var. Arkasında bilgileri yazıyor. Burası biraz çirkin duruyor ama e, zaten biz buna tasarımına değinmiştik kutu açılımı sırasında. Peki şimdi bunu telefonumuza nasıl bağlayacağız arkadaşlar? İlk başta kulaklığımızı alıyoruz. Size bu kulaklıkta göstereceğim. İlk başta kulaklığa şurada bir düğme var arkadaşlar. Bu düğmeye basıyoruz. Basıyoruz arkadaşlar. Şu an az önce power on dedi. Yani kulaklığımız açıldı arkadaşlar. Şimdi bu telefonumuzdan ise Bluetooth'u açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce gördüğünüz benim kendi telefonumdu arkadaşlar. Ayarlar kısmından şuradan Bluetooth'u açıyoruz arkadaşlar.
Ondan sonra ayarlar kısmına gelerek şuradan Bluetooth'u seçiyoruz arkadaşlar. Ve zaten az önce otomatikman olarak bağladı. Peki bunu ilk defa aldığınızda nasıl bağlayacaksınız arkadaşlar? Kulaklığınız zaten açıldı ve buradan arama kısmına geliyorsunuz ve oradan zaten otomatik olarak GoSmart olarak çık- çıkacaktır. Yanında bir kulaklık resmi olacak. Ben burada kulaklığın ismini değiştirdim. GoSmart B T kulaklık yazıyor hatta, görüyorsunuz. Ondan sonra işte bu kadar basit arkadaşlar. Kulaklıkla telefonunuzu eşlemek. Peki ses kalitesi nasıl arkadaşlar bu kulaklığın ses kalitesi? Ben bunu az önce kullandım. Ses kalitesi bayağı başarılı. Arama konusunda iyi. E, müzik dinlerken, video izlerken bayağı yani fena değil arkadaşlar. Şimdi size ses kalitesini göstereyim. YouTube'dan bir tane video açalım. Telifsiz bir müzik açalım daha doğrusu. Evet arkadaşlar, şimdi ise telefonumdan bir müzik açıyorum arkadaşlar. Telifsiz bir müzik. Buradan ses kalitesine bakacağız arkadaşlar. Ben bunu dinlemiştim zaten. Bayağı başarılı bir ses kalitesi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ses kalitesi böyle. Siz duydunuz mu o tam bilemiyorum ama ses kalitesi ba- başarılı bir kulaklık bu arada. Ve bu arada şuradaki düğmeden hem durdurabiliyorsunuz hem de e, oynatabiliyorsunuz bu arada. Öyle bir özelliği var arkadaşlar. Ses kalitesi bence başarılı. Ben çünkü kullandım onu. Başarılı bir ses kalitesi var. Belki siz duyamamış olabilirsiniz. Şimdi ise arama kalitesine geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, WhatsApp'tan bir kişiyi arayacağım. Annemi arayacağım arkadaşlar.
He.
Sesim bu arada geliyor şu an.
He?
Sesin geliyor.
İyi gel, gelir tabii. Niye gelmesin?
Ses kalitesi nasıl şu an? Sesim geliyor mu?
Normal, güzel. Geliyor geliyor, net geliyor.
Şimdi kapatıyorum.
İyi, kapat.
Ses kalitesini duydunuz arkadaşlar. Ses kalitesi böyle bir ses kalitesi vardı. Ben e, kulaklıkla babamı aramıştım. Ses kalitesi bence iyi. Arama kalitesinde de sıkıntı yok. Müzik dinlerken de bir problem yaşatmaz arkadaşlar. E, kulaklığımız böyle bir kulaklık. Size bu videoda e, kulaklığın hem kutu açılımını yaptık hem de incelemesini yaptık arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olabilirsiniz. Yanındaki zil tuşuna da açıp, açın mutlaka arkadaşlar. Ve güzel yorumlar da yazabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.